Trabzon ve Giresun il sınırında Beşikdüzü ilçesinin hemen kıyısında Karadeniz sahil yolu kenarında burada yukarıdan denize doğru atılan çöpler çevre felaketine neden oluyor. Beşikdüzü ilçesi sakinlerinden çevreci Engin Barutçu burada yaşanan kirliliği gözlerini kapayamadı ve bireysel bir mücadele başlattı. Engin Bey her gün her sabah evinden bisikletiyle çıkarak burada çöplerin döküldüğü alana gelerek denizden çöp topluyor.
Manzara karşısında yani tabiri caizse gözyaşlarıma hakim olamadım. Çok etkilendim. Hemen o gün akşamı CİMER'e internet üzerinden ilgili kurumlara gerek sözlü gerek yazılı bütün müracaatlarımı yaptım. Yani hiçbir kurum kalmadı, bize gelmedi, bilgi verilmedi denilebilecek. Doğadaki katliamın izleri buradaki nesnelerdir, fabrika atıkları vesaire. Bu cinayet diyorum ben buna. Bu cinayetin izlerinden bu yapanlar bulunabilir çok kolayca. Zaten önümüzdeki günlerde de savcılığa suç duyurusunda bulunarak bunun araştırılmasını talep edeceğim bir vatandaş olarak. Onlar çöp dökmekten vazgeçmiyor. Ben de arkasında bunu takip etmekten vazgeçmeyeceğim. Ta ki burası temizlenene ve bariyerler kapatılana kadar. Ben her gün gelip denizden çöpleri çıkartıp toplayabildiğim kadar çöpü bir kenara muhafaza ediyorum.
Denizden aklınıza ne geliyorsa tıbbi atık, enjektör ucu, işte direnler, yani görmediğim tıbbi atık kalmadı neredeyse diyebilirim. Balıkların burası aynı zamanda yumurtlama ve barınma alanı. Balıkçıl kuşlar dahil bu bölge. Çok bakir bu kayalar, bunun özel bir durumu var buranın. Yani bunların tamamı karışacak denize.
Fotoğraf alabilirsin.